Merhabalar, bugün sizlere Ziynet Sali hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu Ziynet Sali Safter, Kıbrıs Türkü şarkıcıdır. Pop tarzında eserler vermekte olup geçmişte rebetiko ve klasik Türk müziği tarzlarında eserler de vermiştir. Lefkoşa'da doğan ve doğumunun ardından ailesiyle birlikte İngiltere'ye yerleşen Sali, bu dönemde Britanya vatandaşlığı aldı. bin dokuz yüz seksen birde döndüğü Kıbrıs'ta lise düzeyine kadar olan eğitimini tamamlamasının ardından üniversite öğrenimi için bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul'a yerleşti. bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'ndan mezun oldu. Öğrencilik yıllarında profesyonel solistlik yapmaya başlayan Sali, tamamı Türkçe şarkılardan oluşan ilk stüdyo albümü Baba'yı iki bin yılında Dost Müzik etiketiyle yayımladı. iki bin dörtte Zorba Müzik etiketiyle yayımlanan ikinci stüdyo albümü Aman Kuzum'da Yunanca şarkılar da yer almaktaydı. Ozan Video tarafından iki bin altıda Mor Yıllar adını taşıyan üçüncü stüdyo albümü piyasaya sürüldü. Dördüncü stüdyo albümü Herkes Evine iki bin sekizde D M C etiketiyle yayımlandı ve ertesi yıl bu albüme Biz de Böyle şarkısı eklendi. iki bin onda albüm dışı ilk single'ı Rüya, Türkiye listelerinde bir numaraya yükselen ilk şarkısı oldu. Sali'nin iki bin onda Bize Yeter single'ı ve iki bin on birde kariyerinin ilk derleme albümü Collection satışa sunuldu. iki bin on ikide C N L Entertainment etiketiyle Sonsuz Ol adlı beşinci stüdyo albümü piyasaya çıktı. Ertesi yıl kendisinin ilk konser albümü Bir Akdeniz Rüyası yayımlandı. iki bin on üçte Gelemiyorum Yanına single'ının ardından tekrar D M C ile çalışmaya başlayan sanatçının iki bin on dörtte yayımlanan Bugün Adım Leyla single'ı ertesi yıl piyasaya sürüldü. iki bin on beşteki altıncı ve son stüdyo albümü No altı sonrasında sırasıyla Ağlar Mıyım, Ağlamam, Magic, Deli Divanenim, Hadi Hoppalara olmak üzere dört single çıkardı. Magic single'ı Sali'nin ilk İngilizce şarkısı oldu. Kariyeri boyunca çeşitli ödüller kazanan ve adaylıklar elde eden Sali'nin Kral Türkiye Müzik Ödülleri'nde iki ödül de bulunmaktadır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.